Sen dediklerimi tekrar et. Bismillah tövbe.
Bismillah tövbe.
Lan
Ziya Yılmaz kardeşliğimize ihanet etmiştir.
İhanet! Kadından olur Samuel!
Ben oğlumu bulmaya çalışırken sen onu benden alan herkesi öldüreceksin.
Nereden bulacaksınız oğlunuzu?
Bulacağım. Kimliğini değiştirmiş, yüzünü değiştirmiş.
Bunlar palavra. Hepsi palavra. Size yalan söylemişler.
Sen kadınlardan himmet bekliyorsun ya. Bu devlet seni kadın yapar, sana da çok koca bulur.
Artık K G T benim.
Efendim, devlet geleneklerimiz buna...
Devlet de benim. Gelenek de benim. Yenilik de benim aslanım.
Ama ya senin gibi kör olursam?
Ya. O zaman oğlum Köroğlu olur. <laughs>